İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız videosuyla birlikteyiz. Başarılı ve güzel oyuncumuzun en güzel karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Özge Yağız'ın en güzel fotolarını sizler için toparladık. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın.